A K P seçimle sandığa veda eder mi? Aslında Türkiye gündeminde tartıştığımız birçok farklı konunun alt başlığı ya da aslında üst başlığı bu mevzu. Zira devletler, siyasal sistemler şekillendirilirken şuna dikkat edilir. Ne kadar çok kuvvetler ayrılığını uygulayabiliriz? Ne kadar çok farklı kuvvetlerin birbirini denetlemesine imkan sağlayabiliriz? Ya da ne kadar çok e, gücü merkezde toplamak değil de kısmen çevreye yayabiliriz gibi sorular üstüne sistemler inşa edilir. Zira bu e, siyasal sistemleri bu hassasiyetle şekillendirebilirseniz daha çok kalite çıkar, daha çok yarışmacı bir siyasal rejim ortaya çıkar. Farklı güçler birbirlerini denetleyebilirler, kontrol edebilirler. Örnek verelim. İşte parlamenter sistemin en zayıf noktası nedir? Parlamentodan çoğunluk çıkarttığınız ve iktidar öyle olduğunuz için parlamento sizi denetleyemez. Zaten çoğunluğunuz vardır orada. Türkiye hariç e, uzun yıllardır parlamenter demokrasiyle idare edilen, başkanlık sistemine geçmeden önce Türkiye hariç, tüm parlamenterler sistemde, sistemlerde ikinci bir e, parlamento vardır. Bu ya House of Lords'tur, Lordlar Kamarası'dır, ya Senato'dur, ya Eyaletler Konseyi'dir Almanya'da olduğu gibi. Bunların kiminin sınırsız yetkisi vardır parlamentoyu denetlemekte, kimisinin sınırlı yetkileri vardır ama hiçbirinde tek başına parlamento çıkarttığı, yaptığı bir oylamayla yasa çıkartamaz ya da anayasayı değiştiremez. Neden? İşte bir dominant parti sistemi çıkmasın diye. Ya da Almanya'da olduğu gibi seçim sistemini o kadar hassas ve zeki bir şekilde ayarlarlar ki tek başına bir iktidar çıkmaz. Tabii şimdi bu videoyu dinleyen özellikle yaşları benim gibi orta yaş ve üstünde olan insanlar şöyle diyecekler. Biz zaten koalisyonlardan bıkmıştık, tek parti iktidarına susamıştık. Onun için suçu kim işliyor, kararı kim alıyor, birbirini suçlamasınlar diye tek parti iktidarı çıksın diye, istikrar olsun diye böyle bir yönteme, böyle bir iktidarı tercih etmiştik gibi kritik getirebilirler. Bunda kısmen haklılar. Yalnız bu kritikler gelirken, işte o koalisyonlar vuku bulurken Türkiye'de işte askeri vesayetin olduğu, sivillerin hareket alanının oldukça dar olduğunu, koalisyon hükümetlerinin hiç de tasvir edildiği ya da hatırlandığı kadar aslında başarısız olmadığını da hatırlamamamız gerekiyor. Şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu fazla istikrar. Yani dengelenemez, denetlenemez bir e, istikrar ötesi bir güç var karşımızda. Bunu size tasvir etmeye çalışacağım. Bu güçle birlikte Türkiye iflasın eşiğine geldi. Evet, koalisyonlarla da iflas etmiştik. Şimdi tek parti iktidarıyla iflas etti Türkiye. Demek ki sorun koalisyonlarda ya da tek parti iktidarında değil, dengelenebilir ya da denetlenebilir bir iktidar kurabilmekte. Şimdi size birkaç tane soru soracağım.
Naklen, naklen diyorum bakın kameralar açık. Rüşvet alsa çok önemli bir A K P aktörü. Buna soruşturma açabilecek bir savcı var mı Türkiye'de? Ya da ya da alenen organize bir suç şebekesi kursa çok önemli bir A K P aktörü ve düzenli olarak rüşvet alsa ya da düzenli olarak e, yolsuzluk yapsa bir polis delil toplayıp bunu dosyalandırabilir mi? Ya da daha ileriye gidelim. Kabine, Cumhurbaşkanı, bakanlar çıksa alenen dese ki biz anayasayı askıya aldık. Tanımıyoruz kardeşim anayasayı. Ki dolaylı olarak Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını tanımıyoruz bile dediler. Bunun karşısına çıkıp bir söylem geliştirip kritik getirebilecek bir Anayasa Mahkemesi üyesi var mı? Şimdi bu soruları çoğaltabilirim. Türkiye'de denge ve denetimin e, terazisi negatif anlamda çok ciddi bir şekilde kaçtı. Onun için insanlar artık bu soruları sormaya başladılar. Neden? İşte istemediğimiz bir şey çıkarsa, iktidarın istemediği bir sonuç çıkarsa, veri akışını Anadolu Ajansı ile durdurup seçimlerde Y S K'ya farklı bir sonuç açıklatıp silahı millete gösterip seçim sonuçlarına itiraz edenleri de siz gezi teröristisiniz dese kim ne yapacak? Devlet içinde, bakın devlet içinde kurum kalmadı ya da organ kalmadı. Kuvvetler ayrılığı kalmadı. Biz sadece neye bel bağlıyoruz? İşte A K P'nin sırtını yasladığı devlet içinde bir koalisyon var. Onlar insaf edecek de ülkede hukuk vuku bulacak mı? Şeffaf demokratik seçimler, demokrasinin son işleyen kalesi olan de, şeffaf ve demokratik seçimler işleyecek mi, işlemeyecek mi? Önümüzdeki tek soru budur. Zira Amnesty International'ın raporlarında, Rule of Law indeksinde, hukukun üstünlüğü indeksinde, demokrasi indeksinde Türkiye artık otoriter rejimlerle bile anılmıyor. Yani salt diktatör rejimlerin ya yanında ya hemen üstünde bir yerde. Artık otoriter rejimlerle de mutlakiyetçi, çok daha e, diktatörlere yakın bir yere doğru savruluyor. Zira Türkiye'de işleyen bir organ kalmadı. Buna medya dahil. Bakın Amerika'da da Trump aynı şeyleri yapmaya çalıştı. Seçim çalındı dedi. Bana hile yapıyorlar denildi. Tezgah kuruldu denildi. Kumpas kuruldu denildi. Ama ne oldu? Bunları söylerken Amerikan medyası yayını kesti. Seyircilerinden özür diledi. Dedi ki bizim elimizde böyle bir bilgi yok. Başkan bile olsa bizim üstümüzden halkı manipüle etmesine izin vermeyeceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'na benzer bir kurul çıktı. Denetlemesini yaptı. Böyle bir şey yok dedi. Ve paşa paşa iktidarı terk etmesi gerektiği Trump'a aslında gösterilmiş oldu. Şimdi bu saydığım nedenlerden dolayı Türkiye'de artık güçlü kurumların kalmamasından dolayı tüm dünyada artık A K P iktidara nasıl veda edecek sorusu soruluyor. Ben size kendi şahsi şeyimi söyleyeyim, yorumumu söyleyeyim. Bence e, A K P gerçekten farklı bir şekilde seçimi kaybederse masa başında seçim sonuçları değiştirmeye cesaret edemeyeceğini düşünüyorum. Burada e, dengeleri değiştirebilecek en önemli aktörün de, aktörün de M H P olduğunu düşünüyorum. M H P'nin önümüzdeki ilk seçimde seçim akşamı çıkıp yapacağı konuşma tarihi önemde olacak. Şayet M H P e, demokrasinin ve işleyen bir devletin yanında durup bu şekilde bir açıklama yapar ve şeffaf bir seçimin vuku bulmasını sağlarsa A K P böyle bir şeye tevessül edemez. Ama yok, kendi aralarında anlaşır, güç ittifakını devam ettireceğiz, biz karşılığında şunları alacağız gibi bir şeye girerlerse Türkiye'yi büyük bir kaos bekliyor demektir ki bu hiç istenilmeyen, hiç arzu edilmeyen bir şey olur. Evet, Türkiye geleneğinde sokaktan çıkan bir iktidar yoktur. Evet, Türkiye'de sokakla gelen bir devrim yoktur. Evet, Türkiye geleneğinde sokakla birlikte işte bir yeni anayasa taslağı gelmemiştir. Ama e, Türkiye'de sokakların karışmasının önündeki en büyük risk şeffaf ve demokratik bir seçimin yapılamaması olarak durmaktadır. Peki aktüel olarak insanlar nerede duruyor? Bu neden bunları tartışıyoruz? Bunları şundan dolayı tartışıyoruz. Güvenilir kamuoyu şirketlerinin yaptıkları araştırmalar bize artık çok önemli veriler veriyor. Bugün şu dakikadan sonra size ben Metropoll'ün son yaptığı saha çalışmalarının önemli verilerini tartışmaya ya da yorumlamaya çalışacağım. Ekonomik hukuk ve demokraside köklü dönüşümler gerekli midir diye bir soru sormuş. Yani A K P reform yapacağız diyor ya işte. Türkiye'nin yüzde altmış sekiz nokta dokuzu, yaklaşık yüzde yetmişi çok şiddetli bir şekilde evet köklü bir dönüşüme ihtiyaç vardır derken yüzde on beş nokta dördü köklü değil ama kısmi değişime ihtiyaç var diyor. Bunların ikisini topladığımızda halinden memnun olmayan ve değişim isteyenlerin oranının yüzde seksenlere çıktığını, yüzde seksen üçlere çıktığını söyleyebiliriz. Bu bize şunu veriyor. İnsanlar mevcut iktidarın e, işleyişinden, mevcut başkanlık sisteminin işleyişinden mutlu değiller, memnun değiller. Bunun partilere göre dağılımına baktığımızda ilginç bir sonuç çıkıyor. A K P seçmeninin yüzde ellisi değişim istiyor. yüzde yirmi altı nokta yedisi de kısmen değişim istiyor. Bu da yüzde yetmiş beş yapar. A K P seçmeninin yüzde yetmiş beşi bile mutlu ve memnun değil. İşte o kimlik siyasetinden dolayı daha önce size bahsettiğim e, yollarına bir şekilde devam etmeye çalışıyorlar A K P'ye oy vererek. Türkiye iyiye gidiyor diyenlerin oranı sadece yüzde yirmi iki, Türkiye kötüye gidiyor diyenlerin oranı yüzde altmış dört. Mevcut iktidarın M H P ile birlikte aldığı oy oranı kararsızlar dağıtıldığında kırkları geçiyor. yüzde kırkların birazcık üstüne çıkıyor. Onların bile yarısı Türkiye'nin kötüye gittiğini söylüyor. Bakın, burada bu kitleyi buraya hapseden sadece kimlik siyasetidir ya da ağırlıklı olarak kimlik siyasetidir ve geçmişe yönelik olan besledikleri korkulardır. Bu şu anlama geliyor: A K P bloğu bile karpuz gibi ikiye çatlamış, bölünmüş ve A K P ve mevcut iktidara oy verenlerin yarıya yakını gidişatın çok kötü olduğunda hemfikir. Peki biz niçin bunları konuşuyoruz? Biz şunun için bunları konuşuyoruz. Bu konuştuğumuz rakamlar sonuçtur. A K P'nin yaptığı hamleler sonuçtur. Ekonomik kriz sonuçtur. Sebep Türkiye'de demokrasinin, hukukun askıya alınmış olması, şeffafiyetin, hesap verebilirliğin askıya alınmış olmasıdır. Denetlenemeyen, yarışmacı bir demokrasi içinde yoluna devam etmeyen, kurumların çalışmadığı bir tek adam rejiminden başarı çıkmaz. İstediği gibi ekonomik kararlar alır, istediği gibi yatırımlar yapar, hazinedeki dövizi kendi P R'ı için harcar, ihtiyaç hakçesi bile gider, deprem paralarının bile hesabını soramazsınız ve sistem iflas eder. İşte sebep budur. Yani bu yapıyı çok ciddi bir şekilde reforme etmeden, Türkiye'yi tek parti sultasından kurtarıp daha çoğunlukçu, daha kurumların işlediği, organların çalıştığı, denge ve denetim hassasiyetinin olduğu ve bir denetleme mekanizmasının olduğu, benim şahsi fikrime göre güçlü bir senatosunun da olduğu bir yapıya kavuşturmazsak bu ekonomik kriz hiçbir zaman bitmeyecek. Yani bundan sonra bu rakamlar her ay negatif olarak daha da değişecek. Bunu size birkaç aydır söylüyorum. Her ay önümüze çok daha negatif tablolar geliyor. İktidar adına söylüyorum. İktidar eriyor. Sadece çok güçlü bir medya enstrümanı olduğu için kısmen bu bir başarıdır. Şu rakamlarla, şu çöküşle, şu iflasla hala iktidar partilerinin, iki partinin M H P ve A K P'nin yüzde kırk oranında oy alması çok büyük bir başarıdır. Ama demokrasi adına, Türkiye'nin e, hukuk devletinin işlevselliği adına utanç verici bir tablodur. Zira bu kitle reformun önünü tıkıyor ve değişimin erteliyor. Niçin bu sonuçlar çıkıyor? Bu sonuçların çıkmasının sebebi şu.
Tüm ihtiyaçlarımı kolaylıkla karşılayabiliyorum diyebilen insanların oranı sadece yüzde yirmi Türkiye'de. Bakın iktidara destek nerede çıkmıştı? İyi gidiyor diyenlerin oranı kaçtı? yüzde yirmi iki idi. yüzde on dokuz nokta dokuz da diyor ki tüm ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Örtüşüyor. Başarılı bir anket. Kendi içinde tutarlı bir anket. Sadece beslenme ve barınma ihtiyacımı karşılayabiliyorum. Yani temel ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum diyenlerin oranı yüzde elli üç. Temel ihtiyaçlarımı bile karşılayamıyorum diyenlerin oranı yüzde yirmi beş. Yani Türkiye açlıkla fakirlik arasında gidip gelen bir yüzde yetmiş sekizlik kitle oluşmuş. Bu kitleye ışığı gösterebilirseniz, tünelin ucunda bir ışık var ama çileye talip olacaksınız. Bir reform yapacağız, bir yol haritamız olacağız ve daha şeffaf ve adil, paylaşımcı bir sistem kuracağız derseniz alın sizde yüzde yetmiş sekizlik bir kitle, bunu kazanabilirsiniz ki büyük şehir seçimlerinde Ankara ve İstanbul'da muhalefet bu kitleyi kazanabileceğini gösterdi. Peki ekonomiyi kim, hangi lider düzeltir sorusuna yüzde otuz altı nokta altı hala Recep Tayyip Erdoğan diyor. Bu şunu gösteriyor: A K P'nin oy oranının birazcık üstünde Recep Tayyip Erdoğan'a olan güven, ama e, bunu Bahçeli'ye olan güvenle birlikte topladığımızda hepsi Erdoğan'ı desteklese bile yüzde kırka birazcık yaklaşıyor. Yani başkanlık seçimiyle yola devam edilirse karşısında Erdoğan'ın artık çok ciddi bir risk var. Kendisine güvenenlerin oranı çok ciddi bir şekilde aşağıya inmiş durumda. Yeni liderlerden Babacan'a yönelik ciddi bir şey var, güven var. Ekonomideki geçmişteki başarılarından dolayı yüzde sekiz nokta sekizi Babacan'a güveniyor. Bu da yeni kurulan Deva Partisi'nin ilk seçimde potansiyel olarak çıkabileceği çıtayı gösteriyor bize. Seçmen bazında bir karşılıkları var. Bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi sonuç çıkar? Son anket, onu bıraktım. Burada karşımıza çıkan yüzdeler ilginç. A K P yüzde otuz nokta iki çıkıyor kararsızlar dağıtılmadan. C H P'ye yüzde on altı nokta dört çıkıyor. İyi Parti sekiz nokta iki, H D P yedi nokta altı, M H P altı nokta yedi, Deva Partisi'ne bir nokta altı oranında oy çıkıyor. Saadet Partisi oldukça yükselmiş oyları bir nokta bir, Gelecek Partisi'ne sıfır nokta altı, diğer partilere sıfır nokta sekiz ama gelin tablonun en önemli yerine bakalım. Kararsızım diyenlerin oy oranı yüzde on iki nokta sekiz, protest oy diyenlerin sekiz nokta sekiz, yüzde yirmilik bir blok var.
Bu bloğun ne yapacağını çok fazla bilmiyoruz. Kararsızlar içinde yüzde otuza yakın A K P'den kopan kitle olduğunu biliyoruz. İşte yeni kurulan partilerle A K P de aslında bunları oynamak istiyor. Kendinden kopanların, kendine dönme ihtimali olmayanların kendisinin uzun koluyla yönetebileceği farklı adreslerde onları toplayıp bir araya getirmeye çalışıyor. Ee, bu ekonomik iflastan çok daha kötü karşımızdaki tablo. Çünkü karşımızda ekonomik iflastan öte devlet yapısının iflas ettiği bir fotoğraf var. Kurumların olmadığı, şeffaf kararların alınmadığı, herkesin tek adamdan çok fazla korktuğu, eleştirilerin yükselemediği, sayıştay raporlarının bile dikkate alınmadığı, denge ve denetimin işlemediği bir yapı var. Bu iflası getirdi. Bu iflas ötesinde herkesin korkuyla baktığı, sorduğu geriye son bir soru kaldı. Halk istemezse, hani diyordunuz ya oy vermem giderler. Ee, sizleri A K P hususunda uyarmaya başladığım yıllarda en çok duyduğum itiraz buydu. Oy vermem giderler. Şimdi oy vermediğiniz zaman, referandumda buna şahit olduk. Oy pusulalarını, geçersiz oy pusulalarını geçerli saymaya başladılar. Seçim akşamı Anadolu Ajansı veri akışını durdurmaya başladı. Kazanılmış seçimi iptal edip yenileme gibi daha önce demokrasimizde görülmemiş, utanç verici bir uygulamayla karşınıza çıkmaya başladılar. Bunlar iyi sinyaller değil. Bunlar iktidarı kaybettiklerinde her şeylerini kaybetme ihtimali olan insanların, aktörlerin, figürlerin seçim akşamı çok büyük riskler alabileceklerine yönelik kötü sinyaller. Maalesef bu sürece dur diyebilecek ciddi bir devlet organı, devlet yapısı, hukuk sistemi kalmadı. Burada dengeleri demokrasi ve hukuktan yana değiştirebilecek, tavrıyla değiştirebilecek son önemli aktörün M H P olduğunu düşünüyorum. Seçim akşamı M H P'nin nerede duracağı aslında A K P sonrası Türkiye'nin nasıl inşa edileceğini de bize gösterecek. Bu yorumda sizlere Türkiye'deki son oy oranlarını, seçmen tercihlerini ve devlet içinde kalan ya da kalmayan denge ve denetim mekanizmalarını anlatmaya çalıştım. Bütün bunların üstünden kendiniz A K P seçimle gider mi, seçimle veda eder mi, etmez mi sorusuna bir yanıt bulmaya çalışın.